Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün hepimizin çok sevdiği Gönül Dağı isimli dizinin Efkar türküsünü çalışacağız. Notalarını şöyle tahtaya yazdım. Buradan ekran fotoğrafı almak isteyen arkadaşlar buradan yazıp çalışabilirler. Ee, arkadaşlar solfeje başlamadan önce kanalımıza abone olur, beğeni atarsanız seviniriz. E, bu arada geçen hafta katıl butonunu başlattık. E, katılan arkadaşlara çok çok teşekkür ederim buradan. E, bu solfejin yayınlanmasıyla beraber e, bunun da orijinal notaları e, katıl grubuna paylaşılacak. Onun da bilgisini vermiş olayım. Solfeje başlıyorum. E, Es, fa, fa. Birinci parmağımız fa'da. Es, fa, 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 mi, fa, sol. Fa, mi, fa, sol.
Mi de bir tek vuruş, one dediğimiz mızrap. Mi. Şimdi mi, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re. Evet, birinci satırı baştan bir alayım. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re. Bir daha duyurayım. Bunu ben birinci parmakla başladım da hani süsleme falan yapmak isterseniz e, o yüzden bir ile başladım. Normalde şu mi, birinci parmak mi'de iki, ikinci parmak fa ile buradan da başlanabilir. Yani ikinci parmakla da başlanabilir. E, bir de şimdi öyle yapayım. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re. Evet, bu satırı hallettikten sonra şimdi ikinci satırı alıyoruz. İkinci satır önemli arkadaşlar. Orada şimdi bahsedeceğim niye önemli olduğunu. Es, re, re başlıyoruz. Es, re, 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 do, re, mi, re, do, re, mi. Burada re, do, re, mi derken do'yu birinci parmağımız re'deyken baş parmağımızla aynı perdenin üst telinden de do'yu buradan da alabiliriz. Yani o da şöyle olur. Re, do, re, mi böyle de alınabilir. Do da tek vuruş, one dediğimiz do. Şimdi şurada one olan yere kadar Es, re, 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 do, re, mi, do. Bu üçünü yapayım. Şu, şunu hususi kırmızıyla yazdım ki orada bir şey belirteceğim. Alıyorum. Es, re, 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 do, re, mi, do. Böyle one'larda, one dedim, tek vuruşlarda süsleme yapmayı, yani yapan arkadaşlar yapsın, güzel oluyor. Şimdi kırmızıyla yazdığım arkadaşlar do, re, do, si, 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 la. Ankara Gelibolu dediğimiz, yani do, re, do, vur, vur, çek, si, si, la, Gelibolu dediğimiz. Bunlar niye kırmızıyla yazdım? Bunlar e, normal normal Ankara Gelibolu mızrabının iki kat hızı, tam iki kat hızında e, daha hızlı çalınacak. O yüzden onlar belirtmek istedim bu yazıda. Normal porte üzerinde e, yazdığımızda da yani normal Ankara Gelibolu'ya birer çizgi eklenmiş gibi. Yani e, şöyle söyleyeyim. Hani sekiz Ankara dediğimiz sekizlik, iki tane on altılık, yani bir yarım iki çeyrek diye. Bunlar e, bir çizgide eklendiği için bir on altılık e, mesela iki tane otuz ikilik oluyor. E, Gelibolu dediğimizde dört tane on altılık, yani dört tane çeyrekken bir çizgide eklenmiş oluyor. Üç katlı çizgisi oluyor. O da ne haliyle ne, ne diyoruz orada? E, üç tane, dört tane otuz ikilik nota oluyor. O şeyle burada belirttim ki burayı çalışırken iki kat hızında çalışın. Şöyle normal önce bir yavaşını alayım. Do, re, do. Bir daha. Do, re, do. Si'leri bemol kullanıyoruz. En üstteki si. Si, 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 la.
Evet, ikisini birleştireyim. Do, re, do, si, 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 la. Ee, bu iki kat hızında şöyle çalınacak. Do, re, do, si, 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 la. Bu şekilde. Do, re, do, si, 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 la. Şimdi satır tamamını bir alayım. Ee, eserin içinde nasıl duyulacak? Şöyle. Es, re, re'den ikinci satırdan alayım. Es, re, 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 do, re, mi, do. Do, re, do, si, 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 la. Bu şekilde. Do, re, do, si, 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 la şeklinde alınacak. Hatta bu si, si'lerde bu şekilde her si dediğimizde bu şekilde do sesini bir kapatma yaparak orada bir süsleme de yapabiliriz. Si, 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 la. Bu şekilde do, re, do bu şekilde alınabilir. O süsleme videolarımızdan da takip edip onları çalışabilirsiniz. Şimdi bu satırı çaldık. Bu satır kendi içinde iki kez tekrar edilecek. Yani Es, re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, si, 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 la. Bir daha aynısı. Es, re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la şeklinde iki kez alınacak. Şimdi ben baştan başlayayım. Bu satırı iki kez çalayım. Çalıyorum. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, es, re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, si, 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 la, es, re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, si, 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 la dedik. Üçüncü satırda devam ediyoruz. Es, si, si, es, si, si, si'ler hep bemol buradan alınacak. Si, la, si, do, si, la, si, do dedik. Es, si, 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 la, si, do dedik. Şimdi burada bir, iki diye ayırdık. Şimdi ilk birincide la'da tek vuruş, sonra es, la, si, do, re diyeceğiz. Orayı yapayım. La'da tek vuruş, la, sonra es, la, si, do derken es'ten sonra mızrabı alttan çekeceğiz. Oraya dikkat edin. Es, la, si, do. Sonra bir de re vuruyoruz. Bu re şöyle. Es, la, si, do, re dedik ya. Bu buradan şuraya dönüş yapılıyor. O en sondaki vurduğumuz re şu baştaki s'in yerini almış oluyor. Yani bu re, S yerine burada re vurduğumuz için burada S demeden re re deyip buradan başlayarak tekrar alıyoruz. Ama bu sefer bu satır iki kez değil tek çalınacak.
Sonra re dedik. Ondan sonra re re diyerek devam ediyoruz. Re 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 do re mi re do re mi do da tek vuruş do do re do si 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 la do re do si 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 la dedik. Sonra yine es si si es si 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 la si do si la si do dedik. Birincide la şunu yapmıyor. İkincide bu sefer la da tartımıza batıyoruz. Yuvarlak içine aldığım la o anlama geliyor. Şu şekilde la akoru basıyoruz. Üçüncü perdeden baş parmak üst telde. Orta parmak orta telde aynı perdenin alt tel boş. Açık tel yani basmıyoruz alt tele. Burada şu tartımı atıyoruz. Vur, çek, çek, vur. Bu mızrabı atıyoruz. La boş tel la'da. Yani vur, çek, çek, vur. Şimdi arkadaşlar şu bölüme kadar yaptık. Ee, baştan bir daha toparlamak için söyleyeyim. Birinci satırı çalıyoruz. İkinci satırı iki kez çalıyoruz. Üçüncü satıra geliyoruz. Çalıyoruz. Birinci dalı yani e, birinci dolap birinci diye ayırdığımız yeri la, es, la, si, do, re diyoruz. Şuraya dönüyoruz. Es, re, re bölümüne. Burada es demeden re, re diyerek bu satırı bir kez çalıyoruz. Bitti. Hemen alt satıra geçiyoruz. İlkindeki bir iki kez çalmıyoruz. Es, si, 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 la, si, do diyoruz. La'da tartım atıyoruz. Buraya kadar yaptığımız bu. Bu işlem komplesi iki kez tekrar edilecek. Yani ezginin yapısı öyle. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Yani hatta bu esere e, sözde, sözde yazılı çok güzel, onu da dinledik. Çok yani severek dinliyoruz. Söz bu mavi bölümden başlıyor. Mavi bölümden başlıyor. Şimdi gelelim e, ilk sözün başladığı yere. Es la la. Şimdi aşağıdaki ince la'dayız. Es la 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 sol sol fa. La sol sol fa. La'da tek vuruş one. La. Şimdi la la sol Ankara dediğimiz mızrap. Vur vur çek şeklinde. La la sol. Evet. Birinci satırı baştan tekrar ediyorum. Es la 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 sol sol fa la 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 sol dedik. İkinci satırla devam. Aynı <clears throat> arkadaşlar aynı ezginin sanki bir üst basamağa çıkar gibi e, Aynı şeyleri yapacağız. Es, sol, sol, Es, sol, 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 fa, fa, mi, sol, fa, fa, mi, solde tek vuruş, one dediğimiz sol. Şimdi sol, sol, fa. Ankara dediğimiz vur, vur çek mızrabı. Sol, sol, fa. Evet. Üçüncü satırı çalıyorum. Es, fa, fa, Es, fa, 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 mi, mi, re, fa, mi, mi, re. Fa'da tek vuruş one, one. Şimdi yine Ankara. Fa, fa, mi. Fa, fa, mi. Şimdi dördüncü satırın dördüncü satırdayız. Es, yani mavi bölümün dördüncü satırında. Es, mi, fa, Es, mi, fa, sol, fa, fa, mi. Sol, fa, fa, mi dedik. Şimdi burada da bir, iki diye ayırmışız. Sol, fa, fa, mi'ye kadar çaldık. Birinci satır, ikinci, üçüncü satır çaldık. Dördüncü satırı sol, fa, fa, mi dedik. Şimdi burada birinci satır, birinci e, dolapta e, mi, mi, es, mi, fa, sol, la diyeceğiz. Ondan sonra başa döneceğiz. Önce bunu bir yapayım. Mi, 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 es, mi, fa, sol, la. Es dedikten sonra burada da dikkat, e, mızrabı alttan çekeceğiz. Es, mi, fa, sol, la dedik. En başa dönüyoruz. Buraya en başa dedim. Mavi bölümün en başına. Burada şu sondaki vurduğumuz la, buradaki es'in karşılığı oluyor. O yüzden la la diyerek alıp sonuna kadar çalacağız. Sol, fa, fa, mi'den sonra bu sefer bir çalmayıp onun yerine iki deyip mi, mi'de tartımıza batacağız. Demin ki tarif ettiğim vur, çek, çek, vur tartımını atacağız. Dilerseniz şöyle yapayım. Ben buradan başlayayım. Geleyim es, mi ve sol, fa, fa, mi deyip birinci dalı yapayım. Başa döneyim. Geleyim ikincide mi'de tartım yapayım. En azından melodinin yapısı da eserin e, gidişatı da duyulsun kulağımıza. Başlıyorum. Es, la, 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 sol, sol, fa, la, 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 sol, es, sol, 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 fa, fa, mi, sol, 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 fa, es, fa, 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 mi, mi, re, fa, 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 mi, es, mi, fa, sol, fa, fa, mi. Birinci dal mi, mi, es, mi, fa, sol, la. Başa döndük. La, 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 sol, sol, fa, la. La, la, sol, es, sol, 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 fa, fa, mi, sol, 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 fa, es, fa, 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 mi, mi, re, fa, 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 mi, es, mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi de tartım. Vur, çek, çek, vur dedik. Ondan sonra e, sözün devamı şu baştaki ilk bölüm ekleniyor devamına. Yani bu, buraya nakarat müziği dersek yukarı bölüme, yukarı bölümün aynısı ile aşağıya devam ediyor. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Ee, çok e, çok lezzetli bir eser. Ee, hepinize kolaylıklar dilerim. Benim bu eserde anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu eseri ben e, öğrencilerimden e, Süleyman abi çok istiyordu. Ona da selam olsun buradan. Ve sizden de çok istek almıştı öncesinde. Bugüne hazırlamak nasip oldu. Hepinize kolaylıklar dilerim. Hadi kolay gelsin.